Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle zombi modu oynayacağız ama tam bu zombi modu sayılmaz, adamlar ortada bizi vuruyorlar.
Çok garip bir mod. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Zombi modu diye <laughs> indirdim, adamlar bizi vuruyor.
İşte
Bir tane zombi filmi izlemiştim. Zombiler kendini zekileştiriyordu kanki, bilmem ne bıçak falan kullanmaya başladı.
sen geçtin, vuramadım zombiyi ya.
Adam sniper kullanıyor, zombi diye geçiyor. Sen diğer taraftan vur, ben bu taraftan vurayım.
Bir de sınır çekmişler. Belli bir yere de geçemiyoruz. Garip bir şekilde bug oyuna.
Ah.
Yenileme herhalde. Yer değiştiriyoruz. 4 kare bölüm var. Arada yer değişiyor. Sen mi aldın lan benimkini?
Abi benim bunu solucan tanrısı skin'i alacağım ya kanka, 3 lira falan. Solucan tanrısını alacağım ben.
Ben olsam biraz para biriktiririm 30 liraya. Daha iyi bir skin alabilirsin ondan. Ben solucan tanrısını hiç sevmiyorum. Elif'te oto var ya.
Aa! Kanka birazcık oynayalım, çıkalım, sonra işte gerçek zombili olanı oynamak istiyorum.
Üf, yine yer değiştiriyoruz herhalde. Efendim bir şey mi dedin?
Kanka zombili olanı oynamak istiyorum da şunu birazcık oynayalım, ondan sonra değiştirelim diyor.
Bir video sonra hallederiz onu.
Aynen.
Bu arada Counter Strike Global Offensive rekabetçi modu da oynayacağız.
Yaklaşık bir o da 3 gün sonra ama size ulaşması bir 4 günü belki <laughs> olabilir.
Çekmeye başladık biz videolarını. Render falan var. Hiç uzun upload'ı.
Oo. Yer mi değiştirdik ben anlamadım. Kastı oyun bile.
Ben tavuğu adam sandım.
Vay çift böyle. Revolver.
Ben onun yerine Desert Eagle kullanıyorum kanka. Ona bir tane skin aldım.
Bende de ilk çıktığında Revolver R9 almıştım. 2 liraya, şu an skin 10 kuruş.
Var mı?
Aynen.
Oha.
Çok büyük kazık yedim ya.
Ama silah zaten ilk çıktığında skinlerin hepsi pahalı olur ki.
Ama gerçekten güzeldi. Gözüme hoş gelmişti, o yüzden almıştım. Ah. P2000'den ağzımıza vuruyorlar. Bizim de.
Abi birkaç el daha oynayalım da çıkalım ya.
Evet, 2 dakika sonra çıkarız. Videoyu da sonlandırırız.
Aynen. Oha.
Oo. Ben şu an kilo odaklanmıyorum arkadaşlar. Yeni bir envanter dizdim. Onu deniyorum.
Aynen. Halil 50 liraya kendine envanter dizmiş. Biz hala para bulacağız da. Diyeceğiz de anasının gözü. Oha, oha, aynı anda benim mi? Oo. Oha. Sen mi beni vurdun lan?
Vay, Halil'e bak, karşıya geçmiş.
Biraz farklılık yapayım dedim.
Peki.
Aa.
Ah. Ama onlar 4 kişi, ben bir kişiyim. Oo, Basilik san, balistik.
Guerra, Guerra.
Aa! 607 puan. Arkadaşlar burada kapatalım çünkü zombi yok. Zombi modu diye indirdim. Ben hepsine bir bakıp teker teker sizinle artık zombi olanla karşılaşacağız. Görüşmek üzere. Görüşürüz.